Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Memiş. Bugün sizlere YouTube profil resmini nasıl değiştirebileceğini anlatacağım. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, YouTube profil resmini nasıl değiştirdiğini göstermeden önce size mevcut profil resmini göstermek istiyorum. YouTube mobil uygulamadan girdiğimde arkadaşlar mevcut profil resmim bu. Bu profil resmimizi arkadaşlar aynı zamanda YouTube mobil Stüdyo'da girelim. Burada görüntü de bu arkadaşlar. Bu profil resmini arkadaşlar ben daha önce çekmiştim yedi ay önce. Ama o zamanki yapılma ile şimdiki yapılma bayağı farklı. Çünkü o zaman da arkadaşlar Google hesabı üzerinden yapılıyordu. Şimdi biraz değişmiş. Ve ben de bu yapılan değişikliği son güncellemesini size anlatmak istiyorum. Google'dan yine YouTube'a girdiğimizde arkadaşlar sağ üst köşede masaüstü sitesinden girdiğimizde ambleme giriyoruz. Amblemden kanal özelleştirmeye girdiğimizde arkadaşlar bilgisayardaki YouTube Stüdyo'ya giriyoruz. Bu girdiğimiz YouTube Stüdyo arkadaşlar sihirbaz değneği dediğim yerde özelleştirme. Bu özelleştirmede üç tane bölüm var. Onlar da her biri kendi içinde ayrılıyor. Markalamaya tıkladığımızda en üst köşede profil resmi var, değiştir var. Önce kaldıra basıyorum ve yayınlaya basıyorum. Yayınladım. Değişiklikler kaydedildi. Şimdi bakalım değişiklikler kaydedilmiş mi? YouTube Stüdyo'ya girdiğimizde arkadaşlar değişiklikler kaydedilmiş. YouTube uygulamasına giriyoruz. Sayfayı yeniliyoruz. Değişiklikler kaydedilmiş. Tekrardan arkadaşlar YouTube'a girdiğimizde Google üzerinden tekrar kanalı özelleştirmeden markalamaya giriyoruz arkadaşlar. Yükleye basıyoruz. Biraz yavaş sürüyor bu daha önce denediğim için. Geldi arkadaşlar. Yükleye bastığımızda profil galerimiz geliyor. Galeride arkadaşlar hangi fotoğraf istiyorsak onu yerleştirebiliyoruz. Şu an benim profilime en uygun fotoğraf galiba yok arkadaşlar. Şuradan bakayım YouTube'la ilgili olan fotoğrafa. Bu var arkadaşlar. Bunu seçiyoruz. Burada ayarlar var arkadaşlar. Enini boyunu düzenleyebiliyoruz. Bittiye bastığımızda arkadaşlar Ve bitiyor. Yayınlaya tıklıyoruz. Ve bitti o kadar arkadaşlar. Şimdi bakalım olmuş mu? Olmamış galiba arkadaşlar. Evet, değişiklikler yeni kaydedilmiş arkadaşlar. Bunda da bazen bir iki sıkıntı da olabiliyor. Baktığımızda evet, değişiklikler kaydedildi diyor arkadaşlar. YouTube Stüdyo'ya girdiğimizde mobil uygulamada bunda da değişiklikler kaydedildi gösteriliyor. Tekrardan mevcut fotoğrafımdan geri dönmek istersem arkadaşlar kapatıyoruz. Tekrar kanal özelleştirmeye giriyoruz arkadaşlar. Özelleştirden arkadaşlar markalamaya giriyoruz. Markalamadan değiştire basıyoruz. Biraz profilin galerinin gelmesi uzun sürüyor arkadaşlar. Geldi şimdi. Galeriye tıklıyoruz arkadaşlar. Ya da şurada varsa onu yapıyoruz. Embon olayını ayarladıktan sonra arkadaşlar yayınlaya basıyoruz. Değişiklikler kaydedilmesi yazmasını bekliyoruz arkadaşlar. Değişiklikler kaydedildi. Bakalım değişiklikler kaydedilmiş mi? Değişiklikler kaydedilmiş arkadaşlar. Stüdyomuza bakalım orada değişiklikler kaydedilmiş mi? Evet arkadaşlar, burada da değişikliklerimiz kaydedilmiş. Şimdi kapanış konuşmamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz ya da ben iyi anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.